Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerin bankalara yaptıkları şikayetleri incelemeye çalıştım. Bunlara cevap vermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi en çok şikayet kart aidat ücretlerinin kesilmesinden geliyor. Müşteri şikayetlerinde. Buna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Evet, kart almadan önce bankanın sizden bu kart için yıllık üyelik ücretini sormanız gerekiyor. Çünkü bankalar artık bunun iadesine pek yanaşmıyorlar. Size şöyle tekliflerle bulunabiliyorlar. Eğer atıyorum 6 ay boyunca ayda minimum 1500 lira, 2000 lira gibi bir harcama taahhütünde bulunursanız o zaman ücretinizi iade ederiz diyorlar. Eskisi gibi eğer ücretimi iade etmezseniz ben kartımı kapatıyorum şeklinde bir diyalog kurarsanız bankayla kartınızı iptal ederler. Çok çünkü iade etme taraftarı değil bankalar. Bir diğer şikayet, banka bana kredi vermiyor. Şimdi burada kredi vermiyor ama neden kredi vermiyor bunu öğrenmek lazım. Bu banka politikasından dolayı mı? Biliyorsunuz konut kredilerinde bir kısıtlama var. Tüketici kredilerinde hem vadelerden dolayı hem tutarlardan dolayı bankalar pek taraftar değil. Ama bu dediğim gibi banka politikası mı yoksa sizinle mi alakalı? Atıyorum adamın takip hesabı olmuş ya da hala takip hesabı var. Banka bana kredi vermiyor. Vermez. Ya da adamın geliri yetmiyor ya da adamın çok fazla gelirinden fazla bir kredisi var. Banka bana kredi vermiyor. Vermez. Ya da adam daha önce çektiği kredilerle, kredi kartlarıyla puanını öyle bir noktaya getirmiş ki artık adama gerçekten kredi çıkmıyor. Bu durumda da bankanın sizin için yapabileceği bir şey yok. Ama bunda çözüm bulmak için bu banka politikasıyla mı alakalı? Yani dönemsellik bir şey mi? Yoksa sizinle mi alakalı? Bunu bulmanız lazım önce. Bir diğer şikayette hesabımdan banka para kesmiş. Şimdi bankanın alacağı varsa evet banka sizden para keser. Nasıl bir alacak olur bu? Atıyorum bankaya bir kredi borcunuz var, kredi kartı borcunuz var, hayat sigortası ya da konut poliçesi, DASK gibi bir borcunuz varsa banka sizin izniniz olmadan hesabınızdan para kesebilir. Çünkü burada banka alacaklı. Siz bu krediyi, kredi kartını çekerken, krediyi çekerken, kredi kartı sözleşmesi imzalarken zaten bunu beyan ediyorsunuz. Eğer alacağım olursa hesabımdan para çekilmesine izin veriyorum diyorsunuz. Ama sizin böyle bir borcunuz yoksa bankaya, atıyorum sizin kartınızdan saçma sapan bir siteye harcama yapılmış ve bu tamamen sizin iradenizin dışında bir şeyse buna bankaya gidip itirazda bulunursanız bu da bir incelemeye tabi olur. Eğer burada banka sizi haklı bulursa paranızı iade eder. Bir sonraki şikayette banka benim paramı bana vermiyor. Bu nasıl oluyor peki? Adam sabah şubeye gidiyor. Diyor ki bana bugün 500.000 TL para lazım. Banka bunu aynı gün tedarik etmekte sıkıntı yaşayabilir. Çünkü bildiğiniz gibi paralar bankada basılmıyor. Şubelerde para basılmıyor. Bankalar bir gün önceden Merkez Bankası'nda taleplerini bildirip oradan para getiriyorlar. Yani sizin aniden bir şubeye gidip bana 500 bin ver, 100 bin ver demeniz çok uygun olmayabiliyor. Buna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Eğer müşteri hizmetleriyle müşteri temsilcinizle bir diyaloğunuz varsa söylerseniz ben şu gün bana 500 bin lazım, 300 bin lira para lazım ya da bugün para lazım, kasa müsait olur mu diye müsait olursa tabii ayarlamaya çalışıyorlar. Bir diğer şikayet de ATM benim paramı alıkoydu. ATM'den para çekme ya da para yatırma işlemi yaparken bazen sistemsel bazen de müşteri kaynaklı hatalar olabiliyor. Bu durumlarda da şubelerden veya çağrı merkezinden iade talep edebiliyorsunuz. Hatta artık birçok bankanın mobil uygulamasında böyle bir seçenek var. Oradan işlem yapabiliyorsunuz. Bir diğer şikayet de nakit avans çekemiyorum. Bunda şöyle bir şey var. Bu tamamen şu an bankaların politikası. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın bankalara yaptırdığı bir uygulama yüzünden çekemiyorsunuz. Rahat olun, kimse çekemiyor. Eskisi gibi 50 binler, 100 binler çekmek zor olabiliyor. Dolayısıyla bunun da yine dönemsel bir şey olduğunu düşünüyorum. Buna bankaya bir itirazda bulunsanız da sonuç vermeyebilir. Bir diğer şikayette internet şifrem ya da kart şifrem kilitlendi. Burada hata sizden kaynaklı olabiliyor genellikle. Bunu çözmek için de müşteri hizmetleriyle ya da en kötü ihtimalle şubeden halledebilirsiniz. Ama o bankayla ilgili bir kartınız varsa ve internet şifresini kilitlediyseniz kart bilgilerinizi kullanarak şifrenizi yenilemeniz mümkün. Bir diğer şikayetimiz de dolandırıldım. Bunda çok farklı çeşitleri var bunun. Adam atıyorum bankacı olarak arıyor sizi. Kendini bankacı olarak tanıtıyor. Sizden kart şifrenizi ve tüm bilgilerinizi istiyor. Daha sonrasında size yeni bir kart yollayacaklarını ya da hesabınızla ilgili sıkıntı olduğunu söylüyor. Siz de ona güvenip tüm bilgilerinizi veriyorsunuz. Adam sizin mobil bankacılığınıza girip ya da kart bilgilerinizi kullanıp oradan para çekme, para yatırma, para yatırma <laughs> olmaz da para çekip alışveriş yapabiliyor. Bu tür şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ya da kendisini hakim, polis, savcı diye tanıtıp sizden hesabınızdan başka bir hesaba para transferi isteyebiliyor. Bu durumda yapmanız gereken şey öncelikle hemen müşteri hizmetlerini arayıp kartınızı ya da internet bankacılığınızı iptal ettirmek. Daha sonra şubeden itirazda bulunabilirsiniz. Ama para sizin hesabınızdan çıkıp bir başkasının hesabına geçtiyse bu noktada bankanın da yapabileceği, eğer bankanın güvenlik zafiyetiyle ilgili bir şey yoksa bankanın yapabileceği pek bir şey yok. Bu durumda da savcılığa gidip suç duyurusunda bulunabilirsiniz.
Bir diğer şikayetimiz de bana sigorta yapılmış. Bunda da şimdi müşteri konut kredisi çekmiş. Dolayısıyla her yıl yenilecek olan sigortalar var. Müşterinin haberi olmadan hesaptan para çekilir, sigorta yapılır. Konut kredisi olmasa bile atıyorum tüketici kredisi vardır. Hayat sigortası yenilenmiştir. O kesilebilir. Bunun dışında taş kredisi çekmiştir. Kasko zorunludur. Kasko poliçesi oluşmuştur. Kasko poliçesi yapılmıştır. Bununla ilgili bir ödeme çıkmıştır. Ya da diyelim ki ek hesabınız var. Ek hesabınızın da bir hayat sigortası mevcut. Dolayısıyla ek hesap bile olsa tüm bu saydığım kredi çeşitleri için size bir hayat sigortası yapılır. Bankada size bu sigorta yenilendiği zaman bir mesaj atar. Hayat sigortanız yenilenmiştir diye. Ama böyle bir krediniz ya da hesabınız yokken size bir sigorta yapılmışsa o zaman tabii şubenizle görüşüp bunun iptalini sağlayabilirsiniz. Şikayetleri yardımcı olmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.